E hoş geldin Nesrin. Hiç hoş gelmedim. Niye? Ne oldu? Nerede o? Kim nerede? Fatih nerede? Fatih. E, gelmedi. Dün gece gelmedi. Son gelişi olsun inşallah. Ne oldu Nesrin? Bir sakinleş. Sakin makin olamam ben Hikmeten işte. Sakin falan olamam. Ne oldu Nesrin? Ne yaptı Fatih? Ben sana dedim. O buraya geldiği gün ben size söyledim. Bu dedim rahat durmayacak dedim. Buradan uzak tutun dedim. Ne yaptı hayatım? Bir söylesene. Ben sana söyledim. Sen ona evini açmasaydın, onu evine sokmasaydın... ...o çoktan çekip gitmişti. Şunların hiçbir tanesini yapamayacaktı. Yani Nesrin aşk olsun. Yani iki kere kapınıza geldi diye sen de şimdi yapma yani. İki kere kapımıza geldi diye mi? Senin o yüzsüz kardeş geçmişte ne yaptıysa... ...vaktiyle sana ne yaptıysa aynısını şimdi Sadık abisine yapıyor. Sıkıştırmış köşeyi yine para istemiş. E vermeyin canım. Niye yüz veriyorsunuz? Ben o zaman yüzüm tutmadı da verdim altınları. Siz aynı tuzağa düşmeyin anam. Öyle değil Nezahat. Bir dursan sen. benim haberim olsaydı tuzağa falan düşmezdik. Ama senin o kardeşin artık abisini nasıl tehdit ettiyse. Para mı vermiş? Para mı vermiş? Bankadan kredi çekmiş. Maaşının kaç katı kredi çekmiş. Ay, sen de engel olacağına enişte tebrik ederim. Kefil olmuşsun. Sen de kefil mi oldun? Bir de parayı verdiniz Fatih'e. Ay tövbeler olsun ya Rabbim ya. Ya ne yapsaydık peki? Sadığın yerine koyun bir de kendinizi. Bir taraftan evladıyla sınanıyor, bir taraftan Nesrin duyacak, üzülecek korkusu. Fatih ipini koparmış. Ne laftan anlıyor, ne sözden. Geldiği günden beri dirlik vermedi adama. Gizli gizli parayı çekmiş, borçlanmış. Ondan sonra bir de üzerine parayı kapkaca kaptırmış. Ay! Ya! Akşam kapı çaldı. Bir açtım karşımda senin yüzsüz. Elinde para, yenge parayı buldum. Bir de dayak yemiş, hiç haberim olmayacaktı. Aç olsun enişte. Ay, ay. Oh, Fatih ya. Ay başım döndü. Ne yaptın sen oğlum? Tamam artık asma suratını Nesrin. Ben ister miydim böyle olsun? Ne bileyim bu akıllandı sandım ya. Bak akşam gelsin alacağım karşıma böyle bir bir her şeyi konuşacağım. Heh, sen konuşunca o da hemen doğru yola gelecek. Ayol anlar mı o laftan sözden? Bak kocamla da aramı bozdu. Allah korusun kızlarımla da aramı bozacak diye korkuyorum. Ay yok canım olur mu hiç öyle bir şey? Sakın bak sen de Sadığın üstüne gitme. O şimdi şaşırmıştır ne yapacağını sana da çok düşkün. Kıyamaz vallahi sana. Ona da sinirliyim çok yani. Neyse. Gideyim artık ben. Sen de artık kucak açmazsın herhalde Fatih'e. E, sen giderken Sadık'a uğra hayatım. Bütün meselelerinizi güzelce konuşun. Fatih için lütfen birbirinizin gönlünü kırmayın. Şu an çok sinirliyim Nezahat. Sen şimdi yolda yürürken sakinleşirsin. Ha bak ben e, köfte yapmıştım. Güzelce ekmeğin arasına koyayım onları. Ayran da yaptım onu da kavanoza koyarım. Bir de kek var yersiniz tamam. Hiç hazırlama. Bak gidemem. Vallahi boşu boşuna hazırlıyorsun. Bir öğlen de aç kalıversin kardeşi. Gidemem yani. Nereden bulmuş bu serseri bu kapkaççıları ya? Ay bir bilsem enişte bir bilsem. Ha, al canım hadi. Bak vallahi boşuna hazırladın. Yani. Gitmem ama hadi seni de kırmayayım şimdi. Canım benim. Görüşürüz enişte. Eyvallah. Bak diyorum sana yüz verme oh. şuna. E, tamam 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 sen merak etme. Dikkatli ol sen de. Hadi. Hadi canım. İlk <laughs> Hiç mi? Sen ne işlere karıştın böyle? Sana dedim değil mi Nezahat bu adamı eve alma diye? Huylu huyundan vazgeçmezmiş gördün işte. Suçlu ben oldum yani. Nasıl kovacağım ben kardeşimi? Olacak iş mi? İş başa düştü anlaşılan. Bu diziyi engelsiz adresinden izleyebilirsiniz.